Cumhuriyet dürüstlük üzerine kurulduğu gün, demokrasinin, cumhuriyetin evet her şey olduğu gün, biliniz ki bizi kimse yıkamayacaktır.
Türkiye'nin bir zenginlik olarak gördüğümüz tüm farklılıklarını birbirinden ayırmak, birbirine rakip ve düşman gibi göstermek kimin haddine?
Ülkemizin her köşesini birleştirmeye, bütünleştirmeye devam edeceğiz. Bizim için çözüm sürecinin anlamı budur. Milletin tekrar buluşmasıdır. Erzurum Kongresi'nde bir araya gelenlerle Balıkesir Kongrelerinde bir araya gelenlerin hiçbir etnik ve mezhep ayrımı olmadan bir araya gelip kenetlenmesidir, birleşmesidir, omuz omuza yürümesidir.
Nefretin değil, sevginin diliyle konuşacağız. Biz ayırmanın, bölmenin, çatıştırmanın diliyle değil, kardeşliğin diliyle konuşacağız. Kardeşiz. Ezelden kardeşiz. Ebede kadar kardeşiz. Biz sadece yol arkadaşı değiliz. Kader arkadaşıyız. Biz pazara kadar değil, mezara kadar, mahşere kadar biriz, beraberiz. Kürt sorunu da bu milletin bir parçasının değil, hepsinin sorunudur. Benim de sorunumdur. Sorunların parça parça adresi olmaz. Bütün sorunlar Türk olsun, Kürt olsun, Çerkez olsun, Abaza olsun, Laz olsun, bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının ortak sorunudur.
Çözüm süreci bize tarihin emanetidir. Bunun gereğini yapacağız dedim.
Bölünmekten bahsetmek, ihanetten bahsetmek, bu milletin en hassas olduğu konuları tamamen bir hayal ürünü olarak sürekli gündeme getirmek vatanseverlik de olamaz, milliyetçilik de olamaz.
Emredin biz gelelim. Yeter ki dostluk, kardeşlik, barış eli her zaman birbirini tutsun. Sağ olun.
Biz de Bakanlar Kurulu olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesini yansıttık. Ondan bir hafta sonra o Bakanlar Kurulu kararından bir hafta sonra bu olayları çıkarmanın sebebi ne? Yine aynı sebep. Birileri çözüm sürecinden rahatsız oluyor.
Türk de benim kardeşim, Kürt de benim kardeşim, Lazı da, Gürcüsü de, Abazası da, Arnavudu da, Boşnağı da, Romanı da benim kardeşim. Yaratılanı yaradandan ötürü seveceğiz dedik.
Vatanın birliğini, beraberliğini altı yedi Ekim Kobani provokasyonlarına karşı savundular. Ve orada da gösterdik ki Kuvayi Milliye söz konusu olduğunda Türk Kürt kardeştir, ayrımcılık yapan kalleştir.
Değerli arkadaşlar, şimdi bu açılımın sonunda rant kapıları kapanacak olan istismarcılar var. Şiddet üzerinden, şehit cenazeleri üzerinden siyaset yaptığını zannedenler var. Bunlar tabii ki bu sürece karşı çıkıyorlar. Hatta şehitler gelsin de biraz daha fazla bağıralım diye bekleyenler var.
Silavê min ser we hemama heye, hûn tev ser çavê me re hatine. Bi saya Xwedê û serê Tayyip Erdoğan Başbakanê me ev millet hemî li hev civiyaye û hatiye vê derê.
Gönülden gönüle konuşanlar için tercümana ihtiyaç yok.
Bu bayrak senin bayrağındır. Sen herkes gibi yetmiş altı milyon gibi bu ülkenin öz be öz vatandaşı, bu cumhuriyetin, bu vatanın, bu bayrağın, bu devletin sahibisin.